Nil.
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba demek ister misin?
Evet dedim ya.
Ne yapıyorsun sen burada? Ne için geldin?
Dedem uçurtma yanımıza böyle poşet var ya da.
Evet arkadaş. Evet, uçurtma uçuruyoruz arkadaşlar, bakın. Ve poşet bağladık ağırlık yapsın diye. Bakın arkadaşlar. Evet, Elif Nil şimdi uçurtma uçuracak arkadaşlar. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Elif Nil ilk defa mı uçurtma uçuracaksın? Daha önce uçurdun mu sen yoksa?
Uçurdum.
Uçurdun mu? O zaman deden sana vermedim.
Ama dedem bana vermedi.
Hadi o zaman dedenin elinden kapmaya gidelim arkadaşlar. Şimdi uçurtmayı kapmaya gidiyoruz biz. Uhu, hadi bakalım Elif Nil. Gidiyoruz doğru uçurtmaya. Evet arkadaşlar. Şimdi Allah, uçurtmamız düşecekti arkadaşlar. Az kalsın düşecekti. Hadi bakalım Elif Nil. Şimdi Allah, Elif Nil de düşecek arkadaşlar. Uçurtma maceralarımız şu anda. Uçurtma da uçuyor, biz de uçuyoruz arkadaşlar. Allah, güneş geldi gözümüze. Arkadaşlar Elif Nil. Elif Nil, seni göremiyorum güneşten. Hadi bakalım tut kızım uçurtmayı sen de. Evet arkadaşlar. Elif Nil şu an uçurtmayı tutuyor. Evet. Evet arkadaşlar. Şu an hadi Elif Nil tut bakalım. Evet, bir tanesini tutabildi arkadaşlar Elif Nil. Hadi bakalım uçurtmamızı uçuruyoruz. Bakın arkadaşlar, uçurtmayı ben bile göremiyorum şu an. Çok yükseklere gitti. Uçurtma neredesin? Görüyor musunuz arkadaşlar? Uçurtmayı takip etmek zor. Ve arkadaşlar uçurtmamız düştü. Olamaz, uçurtma düştü arkadaşlar. Arkadaşlar. Buğday tarlasındayız biz şu anda. Ayaklarımıza da batıyor. Evet, uçurtma havalanacak mı acaba? Bakalım. Ben ilerliyorum şu anda arkadaşlar. Arkadaşlar uçurtmayı bulamıyorum. Uçurtma neredesin? Gökyüzünde kayboldu. Bakın arkadaşlar. Wow, uçurtmaya bakın arkadaşlar. Harika. Evet. Bakın. Uçurtmamız uçuyor. Uhu. Ve Elif Nil'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Elif Nil şu anda uçurtmayı ele geçirecek arkadaşlar. Evet. Dede havalandırmamıza yardımcı oldu. Uçurtma nerede? Uçurtma düşebilir mi? Nerede uçurtma? Göremiyorum arkadaşlar. Çok güneş var. Bulamıyorum uçurtmayı. Evet. Hadi bakalım Elif Nil'in yanına doğru gidiyoruz şimdi. Uçurtma videomuz arkadaşlar muhteşem zorlu şartlarda gerçekleşiyor şu anda. Elif Nil, çok zor şartlarda uçuruyoruz değil mi? Dedeye yön gösteriyor şu an Elif Nil arkadaşlar.
Gel.
Evet, uçurtmamız da burada. Bulabiliyor muyuz gökyüzünde uçurtmayı?
Abla.
Bulamıyoruz.
Koydum ben yana burada.
Buldun mu sen?
Bak.
Elif Nil nerede?
Ay burada. Kafamın tepesinde uçuyor.
Burada. Evet, evet arkadaşlar. Uçurtma dönüyor.
Anne. Oy.
Uçurtma neredeyse üzerimize düşecekti az önce. Zor kaçtık, kafamıza düşecekti az kalsın. Zor kaçtık. Bulutlar var arkadaşlar. Yağmur yağacak. Bakın uçurtma resmen dalgalanıyor. Hiç yerinde durmuyor. Evet. Kuyruğu nerede? Kuyruğu. Evet. Arkadaşlar burası bir de deniz kıyısı. Bakın denize bakın arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım Elif Nil. Hadi bakalım dereye doğru gidiyoruz. Gel. Evet arkadaşlar şimdi Elif Nil uçuracak. Hadi bakalım Elif Nil. Evet arkadaşlar uçuruyor. Evet bravo sana. Elif Nil bravo. Bakın arkadaşlar. Uçurtmayı uçuruyor Elif Nil. Bakalım nasıl uçuruyor. Evet uçurtma nerede Elif Nil? Çok yükseklere gitmiş. Bakın arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar Elif Nil uçurtmayı uçuruyor şu anda. Elif Nil çok güzel değil mi? Evet süpersin. Uç uç uçurtma. Hadi bakalım. Neredesin uçurtma? Göremiyorum seni. Elif Nil çok güzel uçuruyorsun. Tabii ki dedenin desteğiyle birlikte. Evet evet evet. Süper. Harika. Evet. Bakın arkadaşlar. Elif Nil artık öğreniyor arkadaşlar. Bakın.
Çekiyor sana doğru çekiyor.
Çekiyor. Evet. Aferin sana Elif Nil. Aferin. Süpersin. Süpersin Elif Nil. Neymiş arkadaşlar uçurtma? Ben bulamamışım. Bakın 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 bakın. Wow. Gökyüzünde uçurtma arıyorum arkadaşlar resmen. Çok havaya uçtu. Evet evet şu an çok iyi. Güneş de müsait oldu arkadaşlar. Bakın Elif Nil'in uçurtmasına. Wow, Elif Nil süper. Evet Elif Nil. Ne yaptın? Yoruldun mu? Evet bu kadar rüzgar uçurtmayı kontrol etmek zordu değil mi?
Evet ya.
Evet. Dedemiz devam ediyor tabii bizim uçurtmaya, uçurmaya değil mi Elif Nil?
Evet.
Pekala. Elif arkadaşlarımıza hoşça kal demek ister misin?
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.